İskoçya'nın benzersiz gelenekleri. İskoçya, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle ünlü bir ülkedir. İşte İskoçya'nın en ilginç geleneklerinden bazıları. Highland Games, İskoçya'nın en popüler geleneklerinden biridir. Bu etkinlikte taş atma, ağaç fırlatma ve ağırlık kaldırma gibi çeşitli sporlar yer alır. Gayda, İskoçya'nın simgesi haline gelen gayda, önemli törenlerde ve festivallerde çalınır. Ceilidh, geleneksel İskoç dansları ve müziklerin yer aldığı sosyal bir etkinliktir. Herkesin katılabileceği bu danslar, büyük eğlence sunar. Kilt, İskoç erkeklerinin giydiği kiltler, klanlarını ve ailelerini temsil eder. Özel günlerde ve düğünlerde sıkça giyilir. Hogmanay, İskoçya'nın yeni yıl kutlamasıdır. Ateş festivalleri, havai fişekler ve geleneksel şarkılarla dolu büyük bir kutlamadır. Blackening geleneği, gelin ve damat düğün öncesi arkadaşları tarafından kurum ve unla kaplanır. Bu ritüel, evliliğe hazırlanma anlamı taşır. İskoçya'nın bu benzersiz gelenekleri, ülkenin zengin kültürel mirasının bir parçasıdır. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olun.